Buyurun, Avrupa Birliği Danışma Ofisi'ne hoş geldiniz. Neyi merak ediyorsunuz Avrupa'ya dair? Sorun.
Duyduğum en geri zekalı sunum bu.
Bana gerizekalı diyen morunun kıyafetine bak, dur.
Görevdeyim oğlum, görevde. Eniştem Gül'ün sevgilisi olabilme ihtimalinden feci kıllandı. Beni peşine taktı. O yüzden en acil şekilde o herifi bulup enişteme üflemem lazım. Asansör. Gül olabilir.
Ferdi öğrenirse canlı Gül oldu sana kanlı Gül.
Bıktım ama sizden.
Ama konu ben değilim Matmazel. Gençlerin hayatı tehlikede. Ferdi canla Gül'ü yakalamak üzere. Tekin tilkisi peşlerine düştü.
Hemen haberletmemiz lazım o zaman.
Ama şimdi Gül'e dayım peşinde dersek panik olur kız. Can'ı arayalım.
Arayalım arayalım, gelin gelin.
Tabii abi, çok normal. Ferdi amca şiirleri yakaladı. Kaç gündür sıkıştırıyor kızı zaten.
Aa, bu muhtarın bana yazdım diye oturtmaya çalıştığı şiirler mi?
Ama efendim eski defterleri açmayalım lütfen.
Tekin abi de kafede bir yerde o zaman şimdi. Ben bir yalan uydurup çıkaracağım Gül'ü oradan.
En temizi değil mi Matmazel? Ha?
Bakın muhtar, burada olağandan üstü bir durum var. Lütfen sırnaşmayın, atarım evden.
Alo. Gül. Alo. Ya niye cevap vermiyorsun?
Çünkü ağaçlar konuşamaz. Beklemekten ağaç olduğum için konuşamıyorum.
Çok haklısın. Ama bilet kovaladım bu saate kadar. Ve çok üzgünüm, bulamadım. Sen eve gel. Biz buluşup ders çalışırız seninle.
Ne acayipsin ya. İlk önce maç moduna sokuyorsun, sonra da ders moduna sokuyorsun. Kim dengesiz acaba aramızdaki? Sus, geliyorum.
Eyvah. Tanıdı beni galiba.
Görüşürüz İsmet abi.
Yok canım. Bu tiple beni kimse tanıyamaz. Hazır kimse tanımıyorken ben de hesabı çakayım bari.
Merci beaucoup mademoiselle.
Önemli değil can. Görüşürüz.
Ne oluyor be? Ha, süt. Ne oluyor burada ya?